Yani sen bugün örneğin Migros'tan Coca-Cola aldığın zaman, yani birincisi Migros boykotlu bir e, marka. İkincisi Coca-Cola boykotlu bir marka. Gidip buradan alışveriş yaptıktan sonra akşama kadar Filistin'i paylaş paylaş. Ne işe yarar? Yani bu akılsız ve mantıksız bir şekilde hareket etmemek, böyle davranışlardan kaçınmak gerekiyor. Gerçekten bunlara şahit olduğumuz için burada paylaşma ihtiyacı duyuyoruz. Bu konularda sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce bir Müslümanın neleri nasıl yapması gerekir? Bunu kendi fikir, görüş ve önerilerinizle paylaşabilirsiniz. Çünkü ahir zamanda yaşıyoruz ve gerçek manada teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin bizim cehaletimiz de teknolojiyle orantılı olarak bazen teknolojiden daha hızlı bir şekilde cahilliğimiz de ilerliyor. Yani Google'da arattığımız şeyin görmesiyle bilmek ayrı bir olay. Yani bilmediğimiz bir şeyi Google'a yazıyoruz, görüyoruz ama orada gördüğümüz şey bizim aklımızda olan şeyler değildir. O yüzden bizim her zaman araştırıp okumalı ve okuduğumuz o bilgileri de hayatımıza tatbik edip yaşamaya gayret etmemiz gerekiyor.